Sokaklarda elimde bir çiçek. Beni arıyor, beni soruyor. Hayırdır inşallah.
Önüne bak.
Hey, neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olur.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle hemen Kandilli'de bulunan, hatta ana caddeden çok rahat bir şekilde bulabileceğiniz Cemile Sultan Korusu'nu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Geçmiş bayramınızı da kutluyorum ayrıca. Sizi bugün eşsiz İstanbul Boğaz manzarasına sahip Cemile Sultan Korusu'na götürüyorum. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Peki Cemile Sultan kimdir? Cemile Sultan 31. Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid'in kıymetli kız evlatlarından biri. 1843 ile 1914 yılları arasında yaşamış. 2. Abdülhamit 1876 yılında tahta çıktığında Kandilli'de yer alan sarayı kardeşi Cemile Sultan adına 25.000 altın ödeyerek satın almış. Cemile Sultan da 1858'de Mahmud Celalettin Paşa ile evlenmiş ve 1884 yılında Kandilli'deki Sahil Sarayı'nı oğlu Celalettin Bey'e bırakmış. 10 Şubat 1914'te ise vefat etmiş. Sahil Sarayı'nın üst tarafındaki Cemile Sultan Korusu içerisinde Orta Köşk ve Cici Bey Köşkü adlarında iki köşk olduğu bilinmektedir. Cemile Sultan Korusu hemen Kandilli İskelesi'nin karşısında arkadaşlar. Sizi biraz oraya da götürmek istedim. Harika bir boğaz manzarasına sahip bir park da var hemen yan tarafında. Artık Cemile Sultan Korusu'na da geçiyoruz arkadaşlar. Cemile Sultan Korusu'nun içindeki restoranlarda yemek yemek istiyorsanız önceden telefonla randevu almanız gerekiyor. Cemile Sultan Korusu'nun içerisinde bulunan Sahil Sarayı 1914 yılında vergilerin ağırlığı nedeniyle yıkılmış. 1918 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden sonra Yunanlı bir armatör olan Likardopoulos, Cemile Sultan Sahil Sarayı'nı ve hemen arkasında yer alan 99,5 dönümlük koruyu satın almış. 1944 yılında ise film yapımcısı Cemil Firmer'e satmıştır. Cemile Sultan Korusu'nun içerisinde görmüş olduğunuz gibi büyük bir otopark alanı da var. Koruda bireysel ve kurumsal organizasyonlara ev sahipliği yapabilen davet mekanlarının yanı sıra kafe, restoran, yüzme havuzu, basketbol sahası ve deniz kortu gibi sosyal alanlar da bulunuyor.
Cemile Sultan Korusu'nda yer alan birbirinden farklı kafe ve restoranlarda Türk ve dünya mutfaklarından çeşitli lezzetlerin tadına bakarken bir yandan da İstanbul Boğazı'nın eşsiz manzarasıyla ruhunuzu dinlendirebilirsiniz. Biz burada görmüş olduğunuz Hünkâr Et ve Kebap Restoranı tercih etmiş olduk arkadaşlar. Ayrıca Koru Restoran bulunuyor, Taş Bahçe ve Koru Teras adı altında da restoranlar bulunuyor. Restoranlar, davet ve organizasyonlar hakkında bilgi almak istiyorsanız Cemile Sultan Korusu'nun web sayfasına göz atın arkadaşlar. Orada bir form doldurarak bilgi alabiliyorsunuz. Cemile Sultan Korusu çevre düzenlemeleri ve 2000 yeni ağaç dikimiyle adına yakışır bir çehreye dönüştürülürken koruda yer alan yüzlerce ağaç da İstanbul Ticaret Odası'nın çaba ve çalışmaları sayesinde kurtarılmış. Cemile Sultan Korusu'nun içerisinde yer alan bazı sosyal alanları sizin için çekememiş oldum arkadaşlar. Ama ayrıca tenis kortu, satranç ve mini golf sahası da bulunuyor. Deniz kortu her gün 7 ile 22 saatler arasında hizmet veriyor. Satranç ve mini golf sahası ise her gün 9 ile 18 saatler arasında ücretsiz olarak hizmet veriyor. Ayrıca Cemile Sultan Korusu'nda gün boyunca kullanıma açık olan bir mescit de bulunuyor. Siz kafe ve restoranlarda keyifli vakit geçirirken çocuklarınız da zamanlarını ahşap oyuncaklarla dekore edilen çocuk oyun bahçesinde güvenli ve eğlenceli şekilde değerlendirebilirler.
Yok yok.
Böylelikle bir videomun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Eleştirileriniz, gezi önerileriniz varsa yorum olarak bırakabilirsiniz.